Kasaba sessizdi, huzurluydu. Sonra Aziz geldi. Uzun bir yolculuğun tozuyla batan güneşe karşı yalnız bir silüet olarak göründü. Nereden geldiğini kimse bilmiyordu, kimse de sormadı. Kendini hep geri planda tuttu. Çarşıda bir gölge, rüzgarda bir fısıltı gibiydi. Ama gelişi bir şeyleri harekete geçirmişti. Havada bir değişiklik, tenlerde bir ürperti vardı. Bir şey farklıydı. Bir şey yanlıştı.
Bunu ilk hisseden ben oldum. Duyularımın ucunda bir karıncalanma, ensemde soğuk bir nefes.
Parlak gözleri ve çabuk gülümsemesiyle Leyla her zaman hassas bir kız olmuştu. Başkalarının görmediği şeyleri görürdü. Başkalarının duyamadığı şeyleri duyardı. Ve şimdi tıpkı titrek bir aleve doğru uçan bir pervane gibi kendine doğru çekilen bir karanlık hissediyordu. Her şey sinsice başladı. Etrafta kimse yokken adının fısıldandığını duymasıyla, gün ışığında bile izleniyormuş hissine kapılmasıyla. Aynadaki yansıması bir şekilde farklı, daha yaşlı, daha ürkütücü görünüyordu. Huzursuzluğu gittikçe arttı, onu bir kefen gibi sardı. Korkunç bir şey olacakmış hissine engel olamıyordu. Ve bunların hepsi Aziz'le bağlantılıydı. Olaysız hayatlarının ritmine alışmış olan kasaba halkı bu değişikliği fark etmekte gecikti. Ama korku sinsice tırmanan bir sarmaşık gibi kısa sürede kalplerine işledi. Çarşıda fısıldaşmalar başladı. Komşudan komşuya karanlık hikayeler yayılıyordu. Çocuklar hava karardıktan sonra sokaklarda oynamayı bıraktı. Tuhaf olaylar yaşanıyordu. Işıklar sebepsiz yere titreyip sönüyordu. Köpekler havaya karşı havlıyor, tüyleri diken diken oluyordu. Çiftçiler hayvanlarının ürkek davrandığına, gözlerinde görünmeyen bir dehşetin yansıdığını söyleyerek yeminler ediyordu.
Sonra Leyla'nın evinde sesler duyulmaya başlandı. Duvarlarda titreşen boğuk uğultular. Gece boyunca sinsice ilerleyen anlaşılmaz fısıltılar.
İlk başta bunlar rüzgar ya da duvarlardaki fareler olarak geçiştirildi. Ama sesler gittikçe yükseldi, daha da ısrarcı hale geldi. Sonra inlemeler başladı. İnsanı derinden sarsan kederli sesler evin temellerinden geliyordu sanki.
Batıl inançları derinden gelen kasaba halkı cinlerden bahsetmeye başladı. İnsan duygularına kapıldığı söylenen kadim ve güçlü varlıklar. Ve Leyla dediklerine göre tüm bunların merkezindeydi.
Leyla için uyumak imkansız hale geldi. Fısıltılar onu rüyalarına kadar takip ediyor, onları gölge figürlerle ve yanan gözlerle dolu kabuslara dönüştürüyordu. Kendine bunun sadece kasabanın paranoyasıyla beslenen kendi hayal gücü olduğunu söylemeye çalıştı. Ama derinlerde ilkel bir korku kök salmıştı. İliklerine kadar hissettiği bir kesinlikle biliyordu ki artık yalnız değildi. İnlemeler tırmandı, gece boyunca yankılanan ürkütücü çığlıklara dönüştü. Bu çığlıklar kanını donduran çiğ ve çaresiz bir özlemle doluydu. Sanki görünmeyen ama güçlü bir şey ona doğru uzanıyor, arzusu soluduğu havada bile hissediliyordu.
Yüzleri korku ve hastalıklı bir merakla kaplı olan kasaba halkı, gece çökerken evinin önünde toplanmaya başladı. Söylentiler bir yangın gibi yayılıyordu. Cinlerin Leyla'ya aşık olduğunu, güzelliğine ve ruhuna kapıldıklarını söylüyorlardı. Fısıltıların onların aşk şarkıları, inlemelerin ise engellenen arzularının bir ifadesi olduğunu söylüyorlardı.
Kendi kişisel kabusunda hapsolan Leyla, korku ve ilginin nesnesi haline geldi, canlanan kadim ve rahatsız edici bir efsanenin merkez üssüydü. Kasabanın sınırındaki orman her zaman gizemli bir yer olmuştu. Sırlarını derinlerde saklayan karanlık, kasvetli bir varlık gibiydi. Şimdi ise bir dehşet kaynağı haline gelmişti. Geceleri ağaçların arasında garip ışıklar dans ediyor, simsiyah karanlığa karşı ateş böcekleri gibi titriyordu. Avcılar, ormanın derinliklerinden görünmeyen gözlerin onları izlediği ve kadim ve kötü niyetli bir şey tarafından avlandıkları hissiyle geri dönüyorlardı. Hayvanlar kaybolmaya başladı. İlk başta sadece birkaç tavuk, sokak köpeğiydi. Sonra bir çiftçinin ödüllü ineği iz bırakmadan ortadan kayboldu. Ayak izi yok, mücadele belirtisi yok, sadece boş bir ahır ve kalıcı bir kükürt kokusu. Korku paniğe dönüştü. Fısıltıları çığlıklara dönüşen kasaba halkı bir şeyler yapılmasını istedi. Büyüklerine, dini liderlerine bir açıklama, bir çözüm sunabilecek herkese baktılar.
Sonra, akıl almaz bir şey oldu. Ormanın kenarına çok yaklaşan genç bir çocuk ortadan kayboldu. Gitmişti, iz bırakmadan yok olmuştu. Tek ipucu, orman zemininde terk edilmiş halde duran kuş şeklinde oyulmuş tahta bir oyuncaktı. Oyuncak sanki sadece birkaç dakika önce görünmeyen eller tarafından tutulmuş gibi sıcacıktı.
Kasaba nefesini tuttu, korku ve dehşet içinde birleşti. Bir şey çok ama çok yanlıştı.